Merhabalar DEHB Galaksisi'nin yıldızları. Hiçbir sohbette her şeyin bir anda uzay savaşına döndüğünü hissettiniz mi? Bir kelime söylüyorsun ve bam, her yer alev içinde. Bu DEHB beyninin süper gücü. Duyguları ışık hızında hissetmek. Ama korkmayın, bu galaktik alevleri söndürecek 3 strateji vereceğim. DEHB'li beyin duyguları bir yıldız patlaması gibi parlatır. Küçük bir yanlış anlaşılmayı bile birden dev meteor yağmuruna dönüştürebilir. Çünkü duygu regülasyonu galaksinizde biraz daha maceracı çalışır. Ama bu evrenin kontrolünü ele alamayacağınız anlamına gelmez. İşte tartışmaları sakinleştirip iletişimi yıldız gibi parlatacak 3 strateji. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, başlıyoruz. 1. Lazer nefesi. Tartışma mı kızışıyor? Hemen lazer nefesi moduna geç. 4 saniye derin nefes al, 4 saniye tut ve 4 saniye yavaşça ver. Bu beynindeki alev topunu sakinleştirir, serin bir nebula bulutuna çevirir. Deneyin, nefes hilesi süper bir güç. 2. Galaktik mola kodu. Sevdiklerinizle bir mola kodu icat edin. Mesela yıldız tozu deyin. Bu kulağa çılgınca geliyor değil mi? Bu kodu duyduğunda herkes uzay gemisini durdurur ve 5 dakika mola verir. Bu hem sakinleşmenizi sağlar hem de tartışmaları uzay savaşından barış gemisine çevirir. 3. Duygu roketini fırlat. DEHB'li bireyler enerjiyle doludur. Bu enerjiyi tartışmalarla boşaltmak yerine güvenli bir şekilde uzaya fırlat. Mesela bir yastığa bağır ya da odana geç, deli gibi zıpla, bu beni çıldırtıyor diye bağır. Bu duygu yükünü hafifletir. DEHB tartışmaları bir uzay savaşına çevirebilir. Ama bu stratejilerle galaksinin en havalı kaptanı sen olabilirsin. Bir stratejiyi seç, dene ve uyguladıktan sonra bu kaptanla paylaş. Daha fazla DEHB stratejisi için takipte kalın. Ben bir DEHB koçu olarak her zaman yanınızdayım. Anlattıklarımın size uygun olduğunu düşünüyorsanız alttan beğen butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız sevinirim.